Bahar! Gel bin arabaya. Hadi, hadi geç otur.
Sağ ol.
Niye geç kaldın?
Su taşıdım eve.
Küçük yaştan beri ekmek peşine düştün mü, vaktinden önce yorulur, yıpranırsın. Yazık.
Bir ben değilim ki bu çileyi çeken. Benim gibi binlercesi var. Ya?
Benim gözüm gönlüm sende, başkaları umurumda değil. Duydun değil mi? Üsecioğlu Yusuf'un eli kime değerse, o kadın mala, mülke, paraya boğulur. Bunu da duymadın mı? Duymadığım bir lafım daha olacak. Sen benimsin. İyice aç kulağını. Sen benim olacaksın. Gözüm gönlüm sende. Başkaları umurumda değil.
Nerede kaldın kız Bahar? Neredeydin?
Aman abla.
Kardeşi ne iş yapar Bahar'ın?
Hammaldır. Boş kalınca da tren yollarında çalışır.
<laughs> Fakirlikten dökülüyorlar desene.
Evet, Ahmet Çavuş'un da sabahtan akşama kadar içtiğini söylerler.
İyi. Böylesi işime dişime daha uygun.
Ama bu koynuna benim kadar kolay girecek bir kız değil.
<laughs> Ya biz de kızın sülalesine bir şeyler veririz. Kıza da bir imam nikahı kıyarız. Olur biter.
Akıllısın ama ya gene de olmazsa?
Olmazsa sen oldurursun canım.
Hoş geldin Ceren.
Hoş bulduk.
Hayrola, ne oldu?
Arkadaşım Filiz, ona portakal bahçesini gezdirmeye geldim.
Ya.
Hiç görmemiş de merak ediyormuş.
İyi ettin, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun, eh, bahçelerim güzeldir, gezdireyim sizi. Portakallarımız büyüktür ve tatlıdır. Bu yörenin en kaliteli portakalını biz yetiştiririz. Burası bir cennet ve bizler de bu cennette yaşıyoruz.
Dalından portakal hiç yememiştim. İnanılır bir güzellik değil bu.
Öyledir.
Harika bir şey.
İnsanın elleri, kolları portakal, limon kokar. Siner insanın benliğine burcu burcu.
Kim bunlar?
O en güzel giyinmiş olanı Yusuf Bey'in kardeşi Ceren. Kışları gelir, yaz başında çeker gider.
Nereye gider?
İstanbul'a, Avrupa'ya.
Tek başına mı? Nasıl izin verirler?
Onlar da izin mizin yoktur kızım. Akıllarına estiği gibi yaşarlar. Şu saçlarına bak. Ellerinin güzelliğine, küpelerine, çizmelerinin güzelliğine bak.
Bu gördüğünüz yerlerde benim alın terimle.
Bakmayayım, içim eriyor. Ah, şu Ceren kız kadar talihim olsaydı!
Ceren gibi doğmadık ama aklımızı kullanırsak bir vurgunda biz vurabiliriz gülüm.
Nasıl vururuz?
Evlendiğimde on dört yaşında bir çocuktum. Aklım başıma gelince de boşandım. Belki zengin bir talibim çıkar da Fatma hanımefendi olurum.
Kolay mı o kadar? Olacak şey mi?
Çok da zor değil.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
İyi misin?
İyiyim.
Sen de iyi misin Bahar?
İyiyim.
İyi olmana sevindim. Hadi gidelim.
Ne şanslı kadınlar var şu dünyada.
Haklıymışsın, çok güzel. Çok şeker şey. Kaçırma olur mu?
Oo, kaçırır mıyım hiç? <laughs> Ne demezsin?
Sen de ağzının tadını biliyorsun ha.
<laughs>
Şimdi gelirim.
Güle güle, gene beklerim.
Hanımefendi, hanımefendi! Yolda yemeniz için portakal getirdim size.
Arkaya koyalım.
Teşekkürler.
Al şoför efendi. Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Kız Bahar, arabasını gördüm, hem spor hem çok güzeldi. İstemiş olsan senin de olur öyle bir araban.
Nasıl olur?
Bilmemezlikten gelme kız, Yusuf Üseci sana fena yanık.
Başlama gene!
Öyleyse sürün buralarda. Git Ali'nin külüstür kamyonetine it de çalışsın.
Bulaşma Ali'me!
Ben budalayım, beceriksizim. Yusuf Üseci'yi kendime esir edemedim. Ama sen daha gençsin, güzelsin. İstesen parmağında oynatırsın.
Niye oynatayım parmağımda? Ondan hiçbir isteğim yok, peşimi bıraksın yeter!
Şu Bahar'la diyorum, imam nikahıyla sözüm ona evlensek. Ailesine de arazi versem, para versem ne yaparlar?
Sevinçten bayılır hepsi.
İyi, bu meseleyi kimse duymayacak.
Baş üstüne beyim.
Bahar'ın babasını bul, münasip bir şekilde konuş.
Baş üstüne beyim.
Bu iş benim istediğim gibi bitmeli Kaya.
Evelallah beyim.
Hadi bakalım, göreyim seni.
Sen hiç üzülme beyim. Kızı koynunda büyür.
Hidayet abi.
Heh.
Bir yarım şişe daha be.
Yo, bu ara borcum birikti çavuş. Hesabı temizlemeden bardakla bile vermem. Kusura bakma.
Ay başında ilk peşin senin borcunu ödeyeceğim. Getir şu yarım şişeyi be.
Hep aynı şeyi söylüyorsun. Borcun da biriktikçe birikiyor. Nasıl ödeyeceksin? Kim ödeyecek?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kahya.
Ee, ne bu masanın hali? Hidayet abi. Masayı donat. Yeni bir servis getir. Bak bakalım ne istiyor Ahmet Çavuş. Bir daha da para alma çavuştan. Ne emrediyorsa bendendir.
Hay hay, emrin olur Kahya.
Nereden icap etti bu cömertlik?
Sana elçi olarak geldim.
Hayırdır?
Hayırdır ki ne hayır? Yusuf Bey'imiz Allah'ın emri ve de peygamberin kavliyle kızın Bahar'a taliptir.
Allah Allah!
Eğer evet diyecek olursan görücü gönderecektir.
Üseci ağa evli değil mi?
Evli, evli de imam nikahı kıyacak. Çiftlikteki evi açacak ona. Sana istediğin kadar para. Ev yapman için arazi. Daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı?
Oğlum, ocağa iki ızgara at.
Bu dediğin devlet kuşu.
Aynen devlet kuşu. Gayrı baldırı çıplak Ahmet Çavuş değil, Ahmet Ağasın.
Ahmet ağayım. Evet.
Öyleyse Bahar'ı verdin gitti.
Vermem mi? Yusuf Bey gibi bir beyzadeye canımı istese veririm.
İçelim kutlayalım. Hadi şerefe.
Şerefe!